Evet sayın izleyicilerimiz, bugün beze yapıyoruz. Bir bardak yumurta beyazı, içinde hiç sarı olmayacak. Bir bardak toz şeker eşit olması gerekiyor. Birebir. Şimdi makinemize taktık. Önce yavaş devirde şekerin erimesi için şöyle yakından çekebiliriz. Şekerin eriyene kadar biraz yavaş devirde çalıştırıyoruz. Yavaş yavaş devrini hızlandırıyoruz. Sulanmasını engellemek için çok az bir şey. Yani parmağımın ucuna tuz atıyorum. Sulanmasını istiyoruz. Şimdi bu ortalama takriben 4-5 dakika civarında çırpacağız. İyice köpük haline gelene kadar iyice makinemizde çırpacağız. Ondan sonra ilerleyen aşamalarda göstereceğim. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bir torba ve bir yardımıyla dökeceğiz. 120 derecede ortalama 45 dakika, 1 saat falan fırında kurutuyoruz. Çok yüksek derecede attığımız zaman sararma yapıyor. Sararma yapmaması için düşük derecede biraz uzun dakikalarda pişirme yapıyoruz. Evet, şimdi karışımımızın kabarmasını bekliyoruz.
Evet, yavaş yavaş kabarmaya başladı yumurta beyazımız. Çok basit bir ürün. Yani ev hanımlarının evde çok basitçe yapabileceği bir ürün ama tabii biraz makineye dayalı bir şey. Blender'da falan yaptığım zaman olmuyor. Niye olmuyor? Sulanıyor. Tabii ki iyi kötü oluyor. Yani biz profesyonel pastacı olduğumuz için tercih etmiyoruz yani. Ama ev hanımları blenderla yapabilir. Bunda en büyük özellik karışımımızın sulanmaması gerekiyor. Onun için çok attığımız ufacık bir tuz parçası sulanmasını engelliyor. Bir de içinde yumurta sarısının kesinlikle olmaması gerekiyor. Karışımımız iyice kabardı. Biraz daha yoğunlaşmasını bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi her geçen saniye daha da kabarıyor. Ama bunu iyi takip etmemiz gerekiyor. Kıvamını ben size göstereceğim. Kıvamının üstüne de çalıştırdığınız zaman tekrar sulanma yapabiliyor yani. Merak ettiğiniz ve öğrenmek istediğiniz herhangi bir ürün varsa pastacılık üzerine, pastacılık, tatlı ve spesiyel ürünler üzerine yorum yapmanız yeterli. O ürünle alakalı da bir çalışma yapabiliriz. Evet, karışımımız hazır olmak üzere. Çok az bir şey kaldı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam kıvama geldi. Şu şekil. Yani kıvamı yoğunlaştığını hissetmeniz lazım yani. Sulu halinden koyu kıvama geldiğini hissetmeniz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi daha önceden hazırladığımız tepsi yağlı kağıt. Yağlı kağıt olması önemli. Sonra fırından çıkmıyor. Şöyle torba ve dişli duyu kullanacağım. Siz evde eğer ki böyle alet edevatınız yoksa bir kağıdı külah haline getirip yağlı kağıdı külah haline getirip ağzını bir makas yardımıyla açıp dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir bardak yumurta beyazı, bir bardak şeker, takriben 2 tepsi bundan beze elde edeceğiz. Size bunun farklı döküm çeşitlerini göstereceğim. Çocukların özellikle bayılacağı bir ürün. Bir kere yaptığınızda muhakkak devamını isteyecekler. Birinci tepsimiz tamam. Arzu edildiğinde bunun üstüne fındık, fıstık, damla çikolata atabilirsiniz. Granül çeşitlerinden atabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi ürünümüz hazır. Daha önceden 120 derecede ısıttığımız fırına atacağız. Takriben 45 dakika, 1 saat pişireceğiz. Pişirdikten sonra tekrar sizinle olacağız.